Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Sayın izleyicilerim, bugün size insanlık için önemli gördüğüm bir konu hakkında biraz bilgilendirmek istiyorum. Ee, beni takip edenler ve tanıyanlar bilir zaten. Ben e, asıl Kur'an araştırmacılığı ve dördüncü boyutla ilgileniyorum. Ve insanların musallat kapmış insanların temizliği e, ve bunlar üzerinde de Allah'a yalvararak o ordulara davet ederek onlar için onlarla sohbet etmek konusunda e, çokça videolarım var zaten. Beni takip eden ve yakından bilenler bunu bilir. Kardeşlerim, bir danışmanımızla, bir temizlediğimiz bir danışanımızla bir e, Müslüman cidden sohbetimiz oldu ve beni bazı konularda uyarmaya çalıştı. E, ben de konuştuklarımızı dilim dönünce size anlatmaya çalışıyorum. Onlar bizim gibi bazı, yani bizim hayatımızdaki her şeye bu kadar dili döndüğü kadar hakim değil ama yani anlatabildiklerini e, ben size anlatmak istiyorum. Dedi ki siz son zamanlarda yapay zeka denilen bir olay çıktı. E, teknolojiyle alakalı dedi. Dedim ki evet. Bunun asıl hedeflerinin ne olduğunu biliyor musun sen dedi. Dedim ki yok. Bu asıl proje insanlığı bitirme projesi dedi. Dedik bu nasıl oldu? Dedi ki bu projeye e, bütün ifritler ve cinler şeytan görevlendirdi ve bu projeye onlar da yardım ediyorlar. Dedim ki nasıl? E, yine bana e, dünyadaki on bir on iki tane aileden bahsetti e, ve bunların desteklediği, şu anda bunların başkan olarak desteklediği Elon Musk denilen bir adamdan bahsetti. Ve şu anda bütün dünyadaki uyduların onun olduğunu ve, ve tabii asıl e, gözde bu, bunun olduğunu, asıl arkasında destekçileri olduğunu, e, bu insanları bitirme projesidir. E, dedim ki nasıl oluyor? Dedi ki bunlar yapay zekayla e, insana benzeyen robotlar üretmeye başladı. İnsana benzeyen e, böyle daha ufak robotlar üretmeye başladılar. E, siz sadece ekran önünde görebildiğinizi görüyorsunuz. Asıl savaşçılar e, şu anda yapılmaya başlandı. Hatta hayvana benzeyen daha ufak savaşçılar yapılmaya başladı. Ve bunların üzerlerinde çok güçlü e, silahlar, çok güçlü patlayıcılar oluşturmaya başladılar. E, bunlar hem uçabilecek, e, hem e, her yere girebilecek. Bunları hiçbir şekilde siz e, durduramayacaksınız. E, bütün ülkeleri e, savaş içinde bütün insanları yok etmek için bunlar e, yaklaşık olarak on yıldan beri planlanıyordu. Ve şeytanların da buna yardımı e, nasıl oldu? Onlar da onlara yardım ediyor, e, ilham vererek bu konularda. Asla ve asla Allah dilemez sürece bunlar insanlara yardım edemezdi bu konuda ama Allah bunu diledi. Çünkü İsra Suresi altmış dördüncü ayette bize demişti. E, kıyametten önce ben bazı kentleri, ülkeleri yok edeceğim, bazılarını azap ettireceğim. Kardeşlerim, bizi yaşamadığımız için, bunun için Müslüman ülkeler ve kafir ülkelerin hiçbir önemi yok. E, bunlar için e, bir savaş olacak. E, sadece ki sadece şu anda yapamadıkları ve şu an tasarladıkları olay şu dedi.
Sadece bunların bir enerjiden beslenmesi lazım. Bu enerjiyi güneşten almaya düşünüyorlar. Ama e, savaş döneminde e, güneşle alakalı sıkıntılar yaşadığımızda işte e, bunları şarj edemeyecekleri için bunu uydular üzerine frekanslar yükleyerek, yani bu Elon Musk'ın uydularına frekanslar yükleyerek bu frekanslardan dolayı bunlara enerji yüklemelerini e, düşünüyorlar. Hatta dedi ki, dedim ki e, hani biz jammer denilen olaylar var. Hani e, uyduları kesmesi için, hani mesela ülkede savaş çıktı da jammerlar var. Ona kesiyor, dedi ki onun çözümünü buldular. Onlara program yüklüyorlar. İşte bir uydudan bir sinyal alamadığında kendi programlanmış uydularla birlikte tekrar savaşa devam edecek. Asla ve asla durdurulamayacak. Ee, özel çelikler üretilmeye başladı. Hiçbir kurşun, hiçbir patlayıcı bunlara zarar veremeyecek. Gerek uçan ufak ufak e, hayvana benzeyen, kuşa benzeyen varlıklar yaratmaya başladılar. Yani bunları üretmeye başladılar. Ve insandan daha ufak savaş robotlar hem uçabilecek hem yürüyebilecek e, robotlar üretmeye başladı. E, bunları da yapay zeka ile bütün desteklediler. E, bunların sadece şu anda sıkıntıları enerjileri, e, yani uzun sürebilecek e, enerjileri bulamıyorlar. Bu enerjileri de Elon Musk'ın uydularından frekanslarla yapmaya çalışıyorlar. Şu anda bunun üzerinde çalışıyorlar. Çok büyük e, ihtimalle çok kısa zamanda bunları da yapacaklar e, ve insanlığa büyük bir savaş açılacak. E, bunun için bunun bir an önce insanların durdurması lazım. Bunun için insanların bir an önce aklını başına alması lazım. Çok büyük e, olaylar, çok büyük yıkımlar olacağından bahsediyorlar. Allah dilemediği sürece asla bunları yapamazlardı. Ama Allah bunu diledi. Bunun sebebi de siz insanların iyi yaşamadığını, zinanın çoğaldığını, faizin çoğaldığını, her şeyin çoğaldığını ve Allah'ı unuttuğunu, Allah'ı unutup siz kendi düzeninizi kendiniz kurduğunuz için, Allah'ı da unuttuğunuz için e, bu cezaya çarptırılacaksınız e, diye beni uyardı. Ki bunun gibi daha buna benzer çok şeyler anlattı. E, ben de daha sonra e, dedim ki yani bu e, size göre, yani sizin zamanınıza göre e, çok mu yakın, çok mu uzak dedim. Dedi ki çok da uzak değil, yani bunlar şu anda yapılıyorlar. E, bunların yer altlarında çok büyük fabrikaları var, yani üretim tesisleri var. Yaklaşık dört tane ülkeden bahsetti. Birlikte planlanan on, on iki tane büyük aileden bahsetti ve bunların başında Elon, Elon Musk'tan bahsetti ve onun uydularından bahsetti. E, onun için e, sizin bir an önce bu uydulara bir çözüm bulmanız lazım. E, bunları bir an önce durdurmanız lazım. Bunun için çalışmanız lazım. Bütün Müslüman ülkeleri uyarmanız lazım. Açık göz olun. Ee, daha çok Allah yolunda hem savaşın, Allah yolunda e, dürüst yaşayın ve kitaba göre Kur'an-ı Kerim'e yaşayın ve siz de hazırlıklar yapın e, demeye başladı. E, ben sadece bizim aramızdaki konuşmaların bazı bölümlerini size bu şekilde aktarabildim kardeşlerim. Yani şu anda Dünya üzerinde planlanan en büyük oyunlardan birinin bu olduğunu, bunu da şu anda engellenebilecek hiçbir teknolojinin olmadığını, çünkü her şeyi geniş bir şekilde düşündüklerini, sadece ki son aşamaya geldiklerini, son aşamada da enerji sorununu çözmek için bunu da e, uydulardaki frekanslarla çözmeye, hem güneş enerjisi hem frekanslarla çözmeye uğraştıklarını, bunu da çözdüklerinde e, kısa zamanda önce ufak ülkelerde başlayarak daha sonra büyük ülkelere sıçramaya başlayacağından bahsettiler. En iyisini Allah'ın bilir kardeşlerim. Biz e, Müslüman olarak uyanık olmamız lazım, açık göz olmamız lazım, Kur'an üzerine asla ayrılmamız lazım. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Selamünaleyküm.